Tabii ki galip gelirken de konuşulması gerekenler var. Artık e, bunları da atlamamak gerekiyor. Sadece galip geldik, üç puan aldık diye. Fenerbahçe'nin bir kere daha bir penaltısı bugün verilmedi. Hadi saha hakemi görmedi. Var bu teknolojide, bu devirde nasıl böyle bir e, kritik pozisyona atlıyor artık inanılır gibi değil.
Fãs,
Hakemin bugünkü performansının iyi olduğunu düşünüyorum.
os adeptos também ajudaram a equipa a mudar o resultado, a gritarem sempre pela equipa até ao fim.
Başakşehir oyuncuları çok fazla faul yapıyorlardı. Bu da zaten çok fazla sarı kart görmelerine sebep oldu. Ki bu kadar fazla sarı kart görürseniz muhakkak kırmızı karta dönüşmesi de mümkün olacaktır.
E pronto, e, e agora a preparar, recuperar rapidamente para o próximo jogo, uh, porque ainda faltam uh, seis finais,
Bence hakem bugün maç içerisindeki pozisyonları iyi gördü. Tek katılmadığım bir konu vardı. O da uzatma. altı dakika uzatma verdi. Bana göre minimum on iki dakika, yani iki katı olması gerekiyordu. Özellikle Başakşehir kalecisi çok fazla vakit geçirdi.
mais dois ou três jogos.
Yerde yattığı anlar vardı.
Nós acreditamos que seja três jogos da Copa do Brasil, são nove jogos.
Futbol artık böyle oynanmıyor. Artık bazı kaleciler maç içerisinde neredeyse yirmi dakikayı e, vakit geçirerek öldürmeye çalışıyorlar.
Uh, e, portanto, uh, há que estar concentrado, há que descansar
Modern futbolda bu yok. Gelişmiş ülkelerde, gelişmiş futbol olan ülkelerde bu yok. Ben Arabistan'da çalışmıştım. Orada bu tarz şeyler görüyordum. Maalesef Türkiye'de de var ama bence kalecilerin kendi kapasitelerini göstermeleri gerekiyor.
destes dois jogos que foi, foi emocionalmente são, uh, deixam marcas, para o chão, sempre a queimar tempo.
Kazanan bir mentaliteye sahip olmaları gerekiyor ve kurtarış yapmaları gerekiyor. Bu şekilde vakit geçirmemeleri gerekiyor.
Uh, hoje o futebol já não é assim que se joga.
Çünkü büyük liglerde artık bu yok. Başka ülkelerde, bazı ülkelerde evet var ama gelişmiş futbol ülkelerinde yok.
Isso, este futebol dos, dos keepers tirarem tempo de jogo, uh, vinte minutos, querem para o chão, isso no futebol moderno, nos campeonatos evoluídos, isso não, não existe.
İngiltere'de, İtalya'da, İspanya'da, Portekiz'de, Fransa'da bu tarz şeyler göremezsiniz gelişmiş futbol ülkelerinde. Onun dışında bence hakem iyiydi.
Existe. Onde eu estive, já na Arábia Saudita, também é igual, agora aqui na Turquia.
Ayrıca dördüncü hakemi de tebrik etmek istiyorum. Çünkü dördüncü hakemlerin zaman zaman hocaların adrenalini anlaması ve iyi yönetmesi gerekiyor bunu.
Hein? Tem, tem, os jogadores têm que, têm que, e principalmente os keepers, têm que ser, têm que ser, têm que ter uma capacidade, uma mentalidade uh, vencedora e, portanto, eles têm que saber defender com as suas qualidades e não constantemente a mandarem-se para o chão, a ganharem tempo, a, a tirarem o ritmo de jogo.
Biz de tabii ki hakemlerin kararları üzerinde değil, kendi takımımıza kızdığımız zaman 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 saha kenarında e, adrenalimizin yükseldiği anlar olabiliyor. O anları da iyi idare ettiğini düşünüyorum. Türk futbolunda anlamadığım şeylere e, gelecek olursak daha önce belirtmiştim. Tekrar konuşmak istemiyorum. Sportif gerçekliği yok dediğim zaman aslında hakemleri kastetmemiştim.
Já não se usa, não existe em nenhuma parte do mundo.
Sadece oynanmamış maçların kazanılmasından bahsetmiştim.
Não, não, não é verdade.
Evet, bu durumdan biz de biz, bizim de e, oynamadığımız maçlara üç puan veriliyor ama ben bunu kastetmiştim.
Não existe nos grandes campeonatos evoluídos do mundo. Existem muitos outros países do mundo, é verdade, mas não são, não são campeonatos evoluídos.
Bu konu hakkında da daha fazla konuşmak istemiyorum.